Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videodayız. Bugün sizlerle birlikte YouTube Simulator oynayacağız. Evet, YouTube Simulator güzel bir oyun gibi inşallah. Evet, şöyle şöyle yapalım. Böyle yapıyoruz ve buradan gördüğünüz gibi şuradaki şey birikiyor böyle yaptığımızda. Ve sonra bunu gidip eve girip yükleyeceğiz. Böyle bir şey. Böyle yani böyle bir oyun. Evet, bakalım şimdi deneyeceğiz. Evet, ne diyor? Gel, tamam, gerek yok. Muhtemelen şu an ilk alacağım şey yeni bir kamera olacak. Çünkü bu kamerayla asla olmaz. Neler gibi basıyorum. Aa, oyundan at. Aa, tamam. Şunları tıkladığımızda da bize bir şey veriyor. Evet. Evet, yavaştan eve gidelim. Evimizde edit video yapalım. Evimiz böyle bomboş bir yer şu anlık. Burayı daha büyüteceğiz. Evet, bir de böyle bir yer var. Buradan da yapacağız bu işlemi. Çok yorucu bir şey ya. Keşke böyle bir düğme olsa da çat diye yüklesek. Ne oldu böyle ya? Evet, böyle editlediğimizde de videomuz oluyor. Ve böyle abone kazanıyoruz. Ama biz daha büyüğüz ondan. Neyse, evet. Abone olup like atmayı da unutmayın. O bildirimleri de açın. Biz de artık bir yükselelim. Abone sayımız bir 100'e çıkması lazım. Tabii biz daha çok değiliz. Biz 15 aboneyiz. Ama onu 30, 100 falan yapacağız. O yüzden aşağıdan hemen abone olun. Ve abone olduktan sonra bildirimi, zil işaretini açın ve videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz.
Yorucu bir iş ya. Allah. Bir de böyle çılgınca taklalar atıyoruz. Diyemedim. Ha, tamam. Şimdi gidip kamera alacağım ben. Ya da biraz daha biriktirebiliriz. Evimiz de şurada. Ya da bakayım bir mağazaya. Ne kadar neler var. Evet. Şu kameranın fiyatına bir bakacağım. Aa, ucuzmuş. İstesek onu alabiliyoruz. Bunu da alabiliyoruz. Bunu da alabiliyoruz. Bunu da. Bunu da alabiliyoruz. Bunu alamıyoruz. Bence biraz daha yap, bir 200 daha ekleyelim. Sonra gidelim. Şuradan bir kamera, o kamerayı alalım. Sonra bilgisayarlar da alacağız ve daha hızlı kasacağız. Arkadaşlar burada bir videoyu durduracağım. Susadım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, su içip geldim. Şimdi devam edelim. Ama bence bunun yeni bölümü gelir. Eğer 100 like atarsanız yeni bölüm gelecek. Bir gün içinde bakın yarın uyanacağım. Yarından sonra da cumartesi bakın. Cuma akşam bakacağım. 100 like yoksa bunun yeni bölümü gelmeyecek. 100 like atın, yeni bölüm gelsin. Ha tamam. Edit video yapalım. Yok daha değil. 200 olsun, edit video yapmak istiyorum. Tamam. Bu evimiz. Hemen buradan yapalım ve açalım. Hemen böyle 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 böyle.
Hadi çok abarttık. 60 like'da tamam. 60 like'da yeni bölüm gelecek. Ama like atmayı unutmayın. Abone de olun. Evet şimdi gidelim. Aa, küçük bir sorun var. İstediğimiz bu kadar para da etti. 455'ti. Tamam. Garantiye alalım. Tamam. Ama kesin öyle çıkacak. Yuhuu. Evet, bizim istediğimiz kamera buydu. Yok. O zaman bizim istediğimiz aynen buydu. Bakın 455'miş. İyi garantiye aldık ve aldık. Yeni kameramız hayırlı uğurlu olsun. Bakın bastığımızda kaç veriyor bize. Uy. Hemen böyle yaparız biz. Bilgisayarı değiştireceğim şimdi. Tabii yeni para gelmesi lazım. Burası çok kötü ya. Hemen yeni bilgisayar almalıyım ciddi anlamda. Yoksa bir saat böyle yapacağım. Deli gibi deli gibi. Muhtemelen 250'ye bilgisayar olduğunu pek sanmıyorum. Ya da kaliteli bir bilgisayar yoktur. Sim kartı da yenileyeceğim birazdan. Tabii güzel bir bilgisayar alalım. 250 ama hiç öyle bir şey bir bilgisayar satacaklarını sanmıyorum. En az 500'e satıyorlardır. Şimdi bu kaç para? Aa, bu. Kesin biz bunu alabiliyoruz. Tamam, bu 5 video kapasite. Bu yüz kartı. Ah. 379, tamam. 120 biriktireceğim. 128 aynen. Tamam, bu kadar yeter.
Hemen bunu editleyelim ve yeni bilgisayarımızı alalım. Yoksa böyle bir saat uğraşacağız. Baksana yap yap bitmiyor ya. Şöyle destekli yapacağım. Bir de E tuşuna basıyorum aynı anda. Ay. Tamam, bas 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 bas. Onu tıklayınca şimdi ne oluyor? Bize daha fazla mı? Yok. Oo tamam, bayağı bir biriktirdik. Belki bir üst model alabiliriz. Aynen, muhtemelen bir üst modelini alabiliyoruz. Ama hiç emin değilim. Evet, ben üst modeli bu benim Oo yok. Benim istediğim şuydu değil mi? Aynen. Almadım. Hemen to stüdyo yapacağım. Customize diyelim. Şuraya da klasik koltuklarda. Tamam. Şimdi hemen video çekeceğim ve editleyeceğim. Acaba o kaç böyle veriyor? Hemen şuradan editleyelim. Zaten editlemeniz artık çok kolay oldu. Oo. Abo hemen bitti. Ben hemen gideceğim, yeni şey alacağım. Sim kart alacağım. Buraya istediğiniz sim kart şeyini yazıyorsunuz. Mesela ben bir 500 360'lık mı alabiliyorum? Tamam, güzel, alalım. Hemen bunu çekelim.
Editlemek de çok kolay. Şimdi hemen oturalım. Bir şey yapacağım ve sonra videoyu bitireceğim. Yeni kamera alıp videoyu bitireceğim. Hemen almalıyım, hemen hemen. Şu kamera kaç para? Oo, alamıyorum. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Like atıp abone olmayı tekrardan unutmayın. Dediğim gibi lütfen lütfen like atın. Eğer 50 like gelirse, dediğim gibi 60 like pardon gelirse bunun yeni bölümü gelecek. Ve o yüzden like'ları basalım. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.